Bugün Hırsız Polis birinci bölüm çekiyoruz.
Wow.
Yanımda arkadaşlarım var. Pardon, yanımda arkadaşım var. Onunla çekiyoruz. İlerleyen bölümlerde bir kişi daha gelecek. Neyse hadi baş. Beni buradan çıkartın.
Buraya bak.
Ben suçsuzum. Beni buradan çıkartın. Hey, beni buradan çıkartın. Ben suçsuzum.
Sen, sen susmayacak mısın orada?
Ben beni buradan çıkartın. Ben suçsuzum. Beni buradan çıkartın.
Sen ben de.
Susmayacağım, susmayacağım. Beni çıkartana kadar susmam.
Allah'ım sabır ya. Hmm, şu uyuşturucuyu da alayım da zaten.
Kaçacağım. Sizi görürsünüz. Şuradan havalandırın.
Alo, evet komiser. Senden daha önemli işlerim var benim.
Kaçacağım buradan. Ha ha ha. Havalandırmadan kaçacağım. Ezikler. Kaçtım. Ha, araba buldum. Arabayla kaçabilirim.
E nerede bu?
Denize kaçacağım.
Alo, evet evet bir tane bir tane kişi kaçtı uyuşturucuyla.
Adada beni bulamayabilir.
Uyuşturucuyla. Ha evet, uyuşturucu. Hemen uyuşturucu silahlarınızı takın hemen. Hemen gidiyoruz. Evet, hemen hemen. Hemen iki tane, hemen birkaç tane hemen hemen tek başına, tamam. Tamam, tek başıma gidiyorum ben o zaman.
Ha ha ha. Beni asla bulamayacaklar. Şurada kamp kurayım.
Neden? İzin vermiyor annem. Sen çık sen. Şu açık değil değil mi? Sen bir çık. Aşağı. Güzel çıkmak. Tamam. Sen hangi yoldan gittin? Burası mı burası mı? Burası mı?
Kanka hayır ya, ben teknenin oradan döndüm. Orada bir köprü vardı. Tamam, şimdi bu sesler ne diyor, uyanıyormuşum ben. Dur önce şu.
E ben gelmedim ki daha. Köprü mü?
Ozan.
Köprüden mi gideceğiz?
Hı? Hayır ya.
Köprüden. Neresi?
Havalimanının oradan gel. Betül başka şeylere girdi.
Polise dans ediyor.
Betül orada parti veriyor Ronaldo'yla.
Evet, sevgilim oldu.
<laughs> Çocuk tekne sevgili yaptı.
Neden? Çünkü bırak onu, gel benimle dedi.
Havalimanı mı? Havalimanı nerede ki? Tövbe estağfurullah.
Kanka eski havalimanı var ya, airport.
Ha, iyi misin?
Tamam geldim mi? Buldun mu beni?
Arkadaşlar konu...
Arkadaşlar bir hata oldu, pardon. Bizim konuşmalarımızı duydunuz. Lütfen buraya geçiniz. O tarafa geçiniz. Aa, bu sesler ne ya? Bu sesler ne?
Tutuklandın, teslim ol.
Polis var. Kaçmam lazım.
Tutuklandın, teslim ol.
Benim adım Belalıysa ben senden kaçarım.
Hayır, çok hızlı kullanıyor arabayı. Hız cezası bile var. Tamam, o zaman biz de hızlı kullanacağız.
Beni asla yakalayamazsın.
Gel lan buraya. Ugh. Evet, bütün ekipleri yollayın. Burada azılı bir suçlu var. Ben polisim ya, yoldan gitmek zorunda değilim.
Nerede?
Sen şimdi dur.
Hayır, bomba koymuşlar. Tekerleğim patladı. Kaçmam lazım. Hayır, geliyor.
Kaçabileceğini sanma. Orada bekliyor bekliyor olacağım. Hey, gel buraya. Kime diyorum ben acaba?
Beni asla yakalayamaz.
Sen beni vursana. Sen beni vur, vur, öldür.
Haha, kaçıyorum.
Sen beni vur, öldür.
Beni yakalayamayacaksın. Seni noob polis. Ha ha ha.
Uyuşturucuyu aldım.
Aa! Ah.
İşte bu kadar.
Aa.
Gidiyoruz.
Aa. Olamaz.
Yürü bakalım. Araba orada kaldığı için senin yüzünden böyle gitmek zorunda kalacağız. Hey, nereye gidiyorsun? Şuraya.
Ha, kaçıyorum.
N- nerede bu? Ha, bir dakika. Senin şu anda kelepçen var. Nereye gitmeye çalışıyorsun sen?
Kelepçeyi arkadaşıma... Ha, ıskaladın, ıskaladın.
Ugh.
Beni asla yakalayamazsın.
Sabah oldu. Daha sabah sabah yemek kahvaltımı bile yapmadan şu suçluyu yakalamaya çalışıyorum.
Ha ha ha, beni yakalayamayacaksın. Tamam, şuraya saklanmalıyım. Hep, hemen şu yukarı çıkmalıyım.
Gel buraya.
Tamam, burada saklanabilirim. Sen beni asla bulamaz. Ben burada saklanabilirim. Bu kim?
Sen kimsin be?
Ben suçluyum, sen?
Elimde para olduğuna göre neyim? Aklını kullan biraz.
Bilmem. Yağmur yağıyor.
Evet.
Ah. Polisten kaçarken çok yoruldum. Arabamı patlattılar. Gel kaçalım.
Bekle.
Fıtı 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 fıtı.
Diyoruz.
Başladım.
Bekle lan.
Okula gel, okula. Hayır hayır hayır.
Gel benimle. Gel benimle.
Ha, tamam. Arka tarafta saklanabiliriz.
Evet. Buraya sığınak yapalım.
Tamam, olur. Bir dakika, biri arıyor. Alo.
Alo. Ee, seni bul seni bulmak üzereyim birazdan. Ne her neredeysen bütün, bütün ekipleri senin, senin yanına göndereceğiz. Senin numaranı buldum belgelerden.
Ne?
Yanında yanında bir yan, yanında başka bir suçluyu da gör, görmüş. O suçluyu da uzun zamandır arıyoruz, arıyorduk. Bulmamıza yardım ettin. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bip.
Adın ne?
Luna.
Benim adım da Belalı.
Belalı diye isim olur be. Tövbe.
Olurmuş demek ki. Haha. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu bölümler sık sık gelecek. Tabii. Neyse.